Merhaba benim yıldızlarım ve yıldız yolunda ilerleyenlerim. Bugün sizlerle birlikte Dark War oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci günde kalmıştık ve hatırlarsanız David'i kaybetmiştik arkadaşlar. David'in yerine başka birini bulduk diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu üç kişiyi tam olarak tanımasam bile yemek vereceğiz arkadaşlar.
Çocuklar, kötü haber. Bize doğru gelen bir zombi sürüsü gördük. Görünüşe göre bu gece bir zombi saldırısına uğrayacağız.
Zombi sürüsü mü? Birkaç zombiyi de bile hayatımıza mal olabilir.
Eğer sadece bu küçük aleve güvenirsek bugün kimse hayatta kalamaz. Onu bir gözetleme kulesine yükseltmeliyiz ki ışık daha da parlasın ve rüzgar tarafından söndürülmesin. Burada bir projem var. Bir önceki barınakta kullanma şansım olmadı.
Proje demek ha? Tamam, bakalım.
Hadi çocuklar, gece çökmeden gözetleme kulesini bitirmeliyiz.
Bu kim? Zombi dalgası pek yakında. Sinemalarda. Şaka şaka. Sinema falan değil. 15 dakika sonra zombi dalgası gelecek galiba. Ne yapalım?
İlk olarak gözetleme kulesi için yeterince demir hazırlamalıyız.
Tamam. Gözetleme kulesi inşa ediyoruz. Atılan parçaları burada toplayıp eriterek ihtiyacımız olan demiri elde edebiliriz falan diyor. Tamam. George'u aldık arkadaşlar. George artık burada çalışacak. Biraz daha yükseltelim. Ve ikinci işçi de geldi arkadaşlar. Daha fazla demir üretmeli ve kampı hızla güçlendirmeliyiz diyor arkadaşlar. Bir kez daha yükseltelim. İki kez yükseltildi galiba. Konutu yükseltebilir miyiz? Tamam. Konut da yükseltiliyor arkadaşlar. Bakalım. Mutfak. Mutfağı da biraz geliştirelim arkadaşlar. Şimdi mutfağı da yükseltiyoruz. Kamp ateşini yükseltebilir miyiz?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Kesinlikle hastayım diyor. Bu kızın başına bir şey gelme ihtimali var gibi gözüküyor. Bir şey diyordu. Kalan et pek fazla değil. Umarım bugün daha fazla buluruz diyor arkadaşlar. Ha, bu da kendini çok kötü hissediyor. Bu gidişte hepsi ölür. Neyse, yükseltebiliyor muyuz? Mutfağı 3. seviye yap diyor arkadaşlar. Tamam, 3. seviye mutfak kesinlikle yolda geliyor. Sonra da
Sanırım o yaratıkların seslerini duydum.
diyor
Lanet olsun. Daha hızlı hareket etmeliyiz. Yaklaşan zombilerin mide bulandırıcı kokusunu şimdiden alabiliyorum.
arkadaşlar. Mutfak 3. seviyeye ulaşılıyor. Kamp ateşini de 4. seviyeye ulaştırmak üzereyiz arkadaşlar. Ama önce mutfak 3. seviyeye ulaşmalı. Odunu erken hazırlayıp evet erken dönmeliyim. Bu arada ormana fazla gidiyorsunuz. Ormana fazla gitmemenizi öneriyorum. Sonuçta bir arkadaşımızı o şekilde kaybettik. Tamam, kamp ateşi de 3 dakika sonra hava kararıyor. Hava kararırken evet, zombiler geliyor. Zombi dalgası geldi. Çabuk, herkes kamp ateşinin etrafında toplansın. Zombiler tekrar saldırıya geçti. Kamp ateşi de 4. seviye olmadı ki. Şimdi ne yapacağız? Çok fazla zombi var, ne yapacağız diyor arkadaşlar. Durum ciddi. Gözetleme kulesinin inşasını bir an önce bitirelim. Evet, durumun ciddiyetini anladık. Ve bütün her şeyimizi kaybettik.
İşe yaradı. Gözetleme kulesinin ışığına girmeye cesaret edemezler.
Evet, bizim de şeyimizi kaybettik yani. O kadar ekonomimizi kaybettik. Tabii ki de zombiler için buna değeceğinden de eminim.
Baksana bu da ne böyle?
Ne? Ne oldu? Aa, o mu? O bir şey değil ya. Sadece devasa boyutta bir zombi.
Gözetleme kulesinden gelen ışık normal zombileri uzaklaştırdı. Şimdi o koca herifle savaşmalıyız.
Ne diyorsun dayı?
Bob, sonunda seni buldum.
Bu kim? Neyse, kimse kim.
Tam zamanında geldin Selena. Savaşmaya hazırlan.
İsmi senin anlaşılan. <laughs> Bu kız da bu savaşacak yani. Öyle mi? Tamam.
Basılı tutun ve sürükleyin. Tamam, sürükleyelim. Basılı tutalım ve sürükleyelim. Bu zombilerle savaşacak. Bunlar zombilerle savaşacak mı cidden? Tamam, çoğu zombileri halletmişiz. Ama o devasa boyutta zombiyi halledebilecek miyiz? Boss geldi. Evet, kesinlikle çok zor bir durumdayız. Şöyle biraz da zombilerden uzaklaşalım arkadaşlar. Kesinlikle işin ciddiyetinin farkındayım. Ama bu zombiye de kesinlikle pabuç bırakmayacağız. Evet. Zombi yere serildi. Zaferimizi aldık. Savaşta ölenler. Ne oldu? Savaşta ölen mi oldu?
Zamanında geldiğin için çok teşekkür ederim Selena.
Bence siz uyuyorsunuz da bize öldük numarası yapıyorsunuz. Öyle numarası yapmayın. Kalkın yerinize ya. Kalkın yerinizde yatın.
Bu yeri kurtaran gözetleme kulesinin ışığıydı.
Ama hala ayakta kalamayan ortaklar var.
Üzgün fakat onlar zombiye dönmeden önce icabına bakmalıyız.
Evet, icabına bakmalıyız. Cidden zombi olmadan yakmalıyız hepsinde. Bence uyumanın bedellerini ödüyorlar şu anda. Neyse. İkinci günü atlattık mı? Evet. Üçüncü bölüme geldik. 31 Mart. Gözetleme Kulesi'nin kampını aydınlatmaya devam etmesi için elektrik gerekiyor. Eğer elektriğimiz biterse gece biz saatler bekliyor. Kurtulanlar 5, merhum 3, bina 7. Evet. Zombi dalgasının gelişi o kadar hızlı oldu ki kendimizi hazırlamak için yeterli zamanımız bile olmadı.
Gözetleme kulesinden gelen ışık henüz yeterince güçlü değil. Onu geliştirmeye devam etmeliyiz. Kampın etrafında bariyerlerle çevrilmesi kampın daha güvenli olmasını sağlayacaktır.
Herkes harekete geçsin.
Bu arada arkadaşlar bölüme kesinlikle devam ediyorum. Sebebi şu arkadaşlar. İkinci bölüm çok kısa bittiğini düşünüyorum. Üçüncü bölümde tekrardan devam etmeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar.
George konuşuyor.
Arkadaşlar, getirdiğim yedek piller bitmek üzere. Elektrik üretebilmek için üretebilecek bir şey almamız lazım. Gözetleme kulesinin aydınlatılması için elektrik gerekiyor. Elektriğimiz biterse gece bizi zor günler bekliyor.
Kampın batısında terk edilmiş bir maden var ve sanırım ihtiyacımız olanı orada bulabiliriz. Tamam, bulabiliriz. Bulalım o zaman. Ama ondan önce bir şeyler yükseltelim arkadaşlar. Başka ne yükselteceğiz? Tamam, şöyle yapalım. Yeni kişiler mi katıldı? Bunlar kim? Bu arada burası kalabalık mı oldu yoksa azaldı mı anlamak cidden çok zor. Şuraya da yükseltelim de. Burada çalışanlar gerektiğinden eminim ama kimleri çalıştırabiliriz? Bir bakacağım arkadaşlar. Görünüşe göre oraya yaralı biri geliyor. Yaralı biri mi? Ha, kurtarabilecek miyiz? Yardım diyor. Tamam. Yardım edecek miyiz? Ormanda zombilerin saldırısına uğradığımızda ayrıldık. Onu bulamıyorum. Güneydeki ormanlar tehlikelidir.
Dur la, şimdi arayacağım Ethan. Önce yaralarını tedavi etmesi için onu sığınağa götür.
Anlaşıldı. Dikkatli olun. Orası çok karanlık, çok tehlikeli.
Bob ve ben kendimizi koruyabilecek güce ve yeteneklere sahibiz.
Diyor arkadaşlar. Sienna diyor bunu. Tamam. Şimdi ateşi yaktık. Savaş. Tamam. Savaşacak olan şu anda iki karakterimiz var. O halde savaşa başlayalım. Basılı tut ve hareket et vardı. Şimdi o da yok arkadaşlar. Çünkü kısa bir zafer kazanmamız gerekiyormuş. Tamam, geri döndük. Tebrikler, ödüllerimizi aldık. Şimdi biraz büyük bir problemimiz olabilir. Burada basılı tutma olacak mı? Yok, bunda da olmuyor. Tamam.
Yani sürüklemeyi kastediyorum arkadaşlar. Anlaşılan bu da o kadar da zorlu olmayacakmış. Tamam, geri dönelim buradan da. Ödüllerimizi aldık. Bir kutu var. Tamam, bir ödül daha aldık. Şimdi hayatta kalanlar mı? Burası sizin gibi insanların gelmesi gereken bir yer değil.
Barınak savunmak için daha fazla kahramana ihtiyacımız var. Yakındaki radyo istasyonundan çağrılar yaparak yeni kahramanlar arayabiliriz. Zombi istilasından yalnızca bir avuç insan kurtarabildi. Sen kimsin?
Adım Kay. Gezgin bir kılıç ustasıyım. Buralar oldukça tehlikeli. Bir süreliğine sana eşlik etsem iyi olacak.
Çok teşekkür ederim dostum. Daha fazla bir şey söylemek istemiyor gibi görünüyorsun.
Kay yanımıza katıldı anlaşılan. Evet, hem de 15 seviye. Biz level 1'iz. Burada 15 seviye duruyor. Tamam, iyi oldu. Kay güçlü olduğunu varsayıyorum. Çünkü 15 seviye. Evet, bayağı güçlü gibi görünüyorsun. Tamam o zaman. Güçlü bir savaşçı müttefiğimiz oldu arkadaşlar.
Selena, o çok güçlü.
Aslında uzun zamandır bu kadar güçlü bir insanla tanışmamıştım.
Savaşmak her zaman insanlara daha fazla deneyim kazandırır ve sizi daha güçlü kılar. Tamam. Savaşmaya geri dönelim. Kahramanlardan yükseltmeye döndük arkadaşlar. Level 5'e kadar yükseltildi. Bunu da yükseltelim. Bunu o kadar da yükseltemedik. Tamam. O zaman şimdi savaşa dönelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne olacak? Hep birlikte görelim. Bu sefer de o kadar da güçlü bir rakiple karşı karşıya olduğumuzu düşünmüyorum arkadaşlar. Tamam. Özellikle şu hortumları fazlasıyla attıkça kesinlikle kazanmaya o kadar yaklaşıyoruz. Evet, daha ne kadar var? Cidden merakla bekliyor olacağım. Ama o kadar da beklemek de istemiyorum.
Yükseltmemiz gereken o kadar şey var ki. Önce şunları yükseltmemiz gerektiğinden eminim arkadaşlar. Başka yükseltmemiz gereken ne var? Konut inşa et diyor arkadaşlar. Konutumuzu da inşa edelim. Tamam. Yükseltme isteniyor arkadaşlar. Yükseltelim de. Başka ne yükseltmemiz gerekiyor? Tamam, bunu da yükseltelim. Bir kez daha yükseltelim arkadaşlar. Ve tıbbi oda inşa etmemiz isteniyor. Onu da inşa edelim. Konut 3. seviye olarak yükseltiyorum arkadaşlar. Son olarak da burada fabrikayı yükselteceğim. Bunu da yükselttikten sonra herhalde bugünü atlatmış olacağız. Ve bugünü atlattıktan sonra da videonun sonuna yavaştan geçebiliriz arkadaşlar. Her neyse, bunları yükseltirken ben de bu savaşa geçeyim arkadaşlar. Evet, cidden bu seferki biraz daha zorlayacak bizi anlaşılan. Çünkü boss'la karşı karşıyayız. Ama şu 15 seviye sayesinde o kadar güçlüyüz ki. Evet. Sadece 15 seviye kaldı. Bu biraz aslında 15 seviye ve boss kapıştı gibi oldu. Yani Kai ile o 15 o boss kapıştı. Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Önümüzde bir radyo istasyonu var.
Yardım için teşekkürler dostum.
Burada sizden ayrılmam gerekiyor. Tekrar görüşmek dileğiyle, güvende kalın.
Gerçekten gizemli.
Kılıcımın gösterdiği yeni Azrail'i takip edecek. Bence sen kılıcımın gösterdiği yeni kerizi takip edecek gibi duruyorsun. Çünkü benim önüme teklif sunuyorsun yani. Neyse. Sorgulamayacağım bu meseleyi. Görüşürüz Kai.
Pekala, radyo istasyonuna gidip yeni kahramanlar bulmak için çağrı yapalım.
Tamam. Burayı hallettik.
Buraya farklı bir şey mi aldık? İşe alınan bedava. Tamam, alalım. Scarlet aldık arkadaşlar. Yeni savaşçımız Scarlet. Hayırlı olsun diyoruz. Aslında 3 tane daha var. Birkaç tane daha işe almayı yaşayabiliriz.
Merhaba, ben Scarlett. Taze istasyondan gösterdiğiniz Charlie'yi aldım. Doğrusu bu kampın uzun zaman önce yok edildiğini zannediyorum.
Evet, biz vardığımızda neredeyse hiçbir şey yoktu. Elimizden geldiğince toparlamaya çalıştık. Kampı daha iyi hale getirmek için yeni yoldaşlar arıyoruz.
Kampa bir konut inşa ettiğimden inanamıyorum. Sonunda her an tetikte olmak zorunda kalmadan güzelce uyuyabileceğim.
Pekala, bunları da yükselttik. Bunu da alalım arkadaşlar. Ve bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sonuna geldiğimize göre ne olduğunda biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Videonun da sonuna gelmiş olduk. Ama videonun sonuna geçmeden önce 4. bölümde yaşanan olaylara bir göz atalım. Nisan ayının ilk günü. Kampın tıbbi ortamı iyileşti. Yaralılar artık yük olmaktan çıktı. Güneyden gelen kaynaklar bize yeni bir umut verdi ve araştırmaya karar verdik. Kurtulanlar 6, bina 11. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunları da alalım. Ve videonun sonuna da yavaştan geçelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu oyun ile ilgili video için like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene dek de hoşçakalın. Bay bay.